Dünya 4,5 milyar yıldır gelişimine devam ediyor. Bu dinamik sistemde ülkeler de doğaları gereği dinamiktir. İç ve dış faktörlerden etkilenirler ve ayakta kalmak için sürekli bir değişim içindedirler. Tıpkı yaşayan herhangi bir organizma gibi. Ülkeler bu karmaşık ortamda hayatta kalabilmek için geri bildirim mekanizmalarıyla zamanında akılcı ve güncel kararlar alarak çevreye adapte olurlar. Tüm bu sebeplerden dolayı farklı, stratejik ve kalıpların dışında düşünmek zorundalar. Bu doğrultuda teknoloji, stratejik yönetimi desteklemek, önceliklendirmek ve öngörü yapabilmek için bilgiyi tespit, takip ve elde etme işlevlerini görür. Tam olarak bu noktada ThinkTech öncü bir rol üstleniyor. Türkiye'nin ilk teknoloji tabanlı düşünce merkezi olarak evrensel karmaşıklığın anlaşılması ve analizi için güçlü, etkili ve güncel yöntemler sunuyoruz. Nasıl mı? Ülkenin ve dünyanın gündemindeki mevcut ve olası durumları doğru değerlendirmek adına konunun en iyi isimlerinin yer aldığı network faaliyetleri yürütüyoruz. Gereksinimleri ve sorunları sistem düşüncesi ve savaş oyunu yaklaşımlarıyla tanımlıyoruz. Çeşitli ve hedef odaklı yöntem ve araçlarla analiz ve sentez yapıyoruz. Dinamik modelleme tekniklerini kullanarak modeller oluşturuyoruz. Bu modelleri simüle ediyoruz. Böylece karar destek ve performans yönetim sistemleri geliştiriyoruz. Teknolojik rehberlik, politika oluşturma, strateji geliştirme ve uygulamaları için savunma ve güvenlik, mühendislik ve teknoloji, eğitim, enerji, ulaşım, sağlık ve havacılık alanlarında benzersiz çalışmalar yapıyoruz. Karmaşıklığı görme, anlama ve çözme konularında yetkiniz. Farklı ve benzersiz çözümler oluşturuyor ve katma değer yaratıyoruz. İşte bu yüzden biz Teknolojik Düşünce Merkeziyiz. Biz ThinkTech'iz.